Merhaba arkadaşlar, ben Define Kralı. Arkadaşlar, Türkiye'den gelen bir tumulus işaretini ve yatan adam işaretini çözeceğiz. Bu tepe yığma bir toprak arkadaşlar. Yığma, taş toprak yığmışlar. Bunun on beş yirmi metre altında kralın mezarı oluyor. Ee, kral ve ailesinin, kralgillerin mezarı oluyor. Şimdi burada da bir define işareti var. Burada sol kolu üzerine yatmış, dizlerini karnına çekmiş, karnında bir e, müj-, e, defineyi temsil eden bir hareket yapmış. Bu aynı zamanda sol avuç içine bakıyoruz şu an. Sol avuç içi. Yani bu aynı zamanda sol avuç içi. İşte gördüğünüz gibi baş parmak, işaret parmağı, yüzük parmağı ve serçe parmak, orta parmak. Şimdi arkadaşlar, el varsa para var demektir. Yani biz para var derken şunu kastediyoruz. Gümüş para, gümüş heykel, gümüş objeler, altın heykeller, altın objeler, mermer heykeller, lahitler. Yani para derken el bunları temsil eder. Yani insanoğlunun kullandığı objeleri temsil eder. Yani bu para olmak zorunda değil. Elmas olur, zümrüt olur, para eden şeyler. Zamanında alınıp satılan, dönem zamanında alınıp satılan el ile. El para o anlama geliyor yani. Ha, el ne kadar büyükse para o kadar büyüktür. Para derken altın para, gümüş para, bronz para, e, heykel, kemer, toka, küpe, kap, kaçak, bunlardan bahsediyor yani. Şimdi burada yatan adamın başının altında yastık var. Bir de sol eli var. Sol el uç kısmı burayı gösteriyor. Yastığın uç kısmı orayı gösteriyor. Yani burada şüpheli üç tane yön var. Şimdi define işaretleri e, farklı yönler olabilir. Çünkü bir tane defineden bahsetmez. Şimdi der ki işte ben der üç yüz metre sağa bu defineyi gömdüm. Define işaretinin dört yüz metre soluna bu iş defineyi gömdüm. Yani bir tane işaret yapar, on on beş tane mesafe ve yön veren hazineyi gömmüş olur. Ya da bir tane işaret yapar, iki kilometre ilerideki bir dağdan, bir araziden, bir dereden bahseder. Onun için bir işarette tek yön olacak diye kaydı yok. Mesela şöyle düşünün. Bakın bu sol kolu olmuş oluyor. Bu yatan kişinin sol kolu. Sol kol sol yön demektir. Bu da yatan kişinin gözü, ağzı, yüzü, şapkası.
Evet. Gördüğünüz gibi. Yani yön belli. Yön kolun uç sivri kısmı sağ aşağı taraf bize göre, yön sağ aşağı taraf. Yani bundan bir şüphe yok. Yani şu an siz videoyu izlerken hafif sağ aşağıya doğru gidiyorsunuz. Çok hafif yani. Direkt aşağı değil. Hafif sağ aşağı. Muhteşem bir şey yapmışlar değil mi arkadaşlar? Bakın yastık, yastıkta gizli bir simge var. Yastık da sağ aşağıyı gösteriyor. Bak adamın karnında bir şey var. Yani bahsettiği bu dağın, bahsettiği bu dağın karın bölgesine bir kasa olduğunu söylüyor. Yani buna benzeyen bir dağ var. Bu karın bölgesine düşen yerde kasası var. Sağ elinin düştüğü yerde para var. Şimdi yön burada ne tarafa bak? Bu adam yüzü ne tarafa bakıyor? Sol tarafa bakıyor değil mi? Bize göre. Bu el ne, ne eli? Sol el. Sol el bize göre duruş pozisyonuna göre bu resmin aşağı taraflarında bir yer verir. Sol el bu taraf demektir. Arkadaşlar hazine değerli olunca saçma sapan işaretler yapıyorlar ki, saçma sapan figürlere bağlıyorlar ki işi siz çözmeyin. Evet, yön bu taraf arkadaşlar. Ha bu kolu ölçüp yedi ile çarpıp gitmekte fark, fayda var. Mesela ben şöyle yapardım. Bu kolu ölçerdim, yedi ile çarpardım. Çıkan sonuca göre ok yönünde bir adım atar, orayı bir çubukla tarardım. Şu iki ok yönünü. Sonra bu kayaya benzeyen iki tane dağ, dağ bu. Önde bir dağ, arkadaki bir dağ ve ikisinin arasında boşluk var. İki dağ bu arkadaşlar. Evet. Yani sağ alt, sağ alt kesin yani. Sağ alt yön kesin. Bakın bir de bunu ölç-, bu büyük dağa ulaşmak için arkadaki alanı düz yapmışlar. Onu ölçüp yedi ile çarpacağız ve bu iki dağı e, bulacağız. Yani arka arkaya bu şekli olan bir dağı bulacağız. Ha bunu WhatsApp'tan konum atar, arazi moduna gelir, o şekilde de bulabilirsiniz. Daha kolay olur. İşte bu tümülüs. Şu çukurun bir tanesi mutlaka tümülüsün giriş koridorudur. Çökme yapmış çünkü. İki tane girişi var, koridor var. Bakın. Tümülüslere arkadaşlar ee, Arkadaşlar bakın. Burada duvar hareketi yapıyor. Bakın. Sonra açıyor. Gidiyorum. Sonra yol bitiminde tekrar duvar hareketi yapıyor. Bakın tekrar. Çünkü burası yumuşak toprak. Burası yumuşak toprak. Burası sertle, sert toprak. Yol. Yumuşak toprakla sert toprağın birleştiği yerde bu şekilde bir yukarı doğru dik ısı yayar. Çubuk da o ısıya çarpınca duvar hareketi yapar. Burada bizi yanıltır çünkü yumuşak topraktan sert toprağa geçiyorsun. Onun için bu sahte oda duvarı hareketi de yapıyor. Bakın sanki burada bir oda varmış gibi bakın duvar yapıyor. Oysa ki burada bir oda yok, duvar da yok. Peki bunu nasıl anlayabiliriz? Yani sahte oda, sahte duvar nasıl anlayabiliriz? Burada duruyoruz. Tam duvar olan yerde. Tam duvar olan yerde duruyoruz. Şöyle tam karşıdan geçiyor. Öyle dursam ben böyle geleyim daha iyi. Şimdi geldik. Burada duvar yaptı. Ayağımızın altını oynatmıyoruz. Sonra geliyorum. Daha ikinci adımda duvar yapıyor. Bakın tekrar geliyorum. Bakın burada bir sahte bir oda olduğu o belli. Bakın burayla bura arasını ölçtüğünüz zaman zaten burayla yer arasındaki mesafe aynı. Yani burada oda duvarı yok. Sahte. Yumuşak toprakla sert toprağın birleştiği yer. İşte yollarda bunu yapar, patika yollarda bunu yapar. Bakın. Gördünüz mü? Yola girdiğim anda açılıyor. Böyle geriye geliyor. Şimdi bu aynı zamanda bir derinlik alma hareketidir arkadaşlar. Aynı zamanda derinlik alma hareketidir. Şimdi derinliği alıyoruz. Bakın duvar yaptı. Derinliği alıyorum şimdi. Geldim. Hemen geri duvar oldu. Tekrar geliyorum. Sağlamasını yapıyorum. Duvar oldu. E bu kadar fark var. E zaten burayla burayı düştüğümüz zaman bir metre sıfır kalıyor. Yani burada burada arkadaşlar duvar yok. Sadece yumuşak topraktan sert toprağın arasında bir ısı var. Isıya çarptığı anda duvar yapıyor. Sahte duvar. Sahte olduğunda nasıl anlıyoruz? Benim yaptığım gibi derinlik alma hareketiyle gerçek duvarla sahte duvarı ayırt ediyoruz arkadaşlar. Hoşça kalın.
Arkadaşlar şimdi kuyu hareketini göstereceğiz. Kuyu. Bu bir kuyuysa nasıl yapar göreceğiz. Bakalım. Kuyunun kenarında duvar yaptı. Bir adım attık, açtı. Kuyunun ortasında çarpı yapıyor. Geldik. Kenarda duvar yapıyor. Açtık, geri geliyor. Şimdi kuyunun boyunu ölçeceğiz. Bakalım. Böyle gelelim. Bakın kuyunun büyüklüğünü ölçüyorum. Kuyunun büyüklüğünü ölçüyorum arkadaşlar.
Ben o sırada duman. Hadi hadi yarışalım.
Bu şekilde odanın ya da kuyunun büyüklüğünü ölçebilirsiniz. Bakın kuyu hareketi tekrar gösteriyorum. Tam kenarda duvar yaptı. Bir adım attık, açtı. Ortada gaz biriktiği için çarpı yaptı. Geldik. Tam kenarda duvar hareketi yapıyor. Adım attığımız anda geri geliyor. Kuyu hareketi. Aynı zamanda kasa hareketine benziyor. Tek farkı yuvarlak olması. Şöyle mesela burada duvar yaptı ya arkadaşlar. Şöyle. Bir adım geri atın. Kuyunun büyüklüğünü ve şeklini çizebilirsiniz bu şekilde. Evet, kendinize çok çok iyi bakın. Kral alan tarama arkadaşlar. Bana aittir. Krom nikel karışımı bu. Bugün ayın on bir Haziran iki bin yirmi üç tarihindeyiz. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Merhaba arkadaşlar, ben Define Kralı. Bu da kral alan tarama arkadaşlar. Su ve doğal kayaya gitmiyor. Şimdi bir tünel nasıl bulunur? Tünel hareketi nasıl olur? Tünelin uzunluğu ve genişliği nasıl olur? Onu öğreteceğim arkadaşlar. Bu kral alan tarama. Şimdi orada dur sen. Şimdi bu bir tünel. Daha önce kazılmış. Bakın tünele buradan giriyoruz. Duvar yapıyor. Bakın şöyle yapıyor. Duvar yapıyor. Ve bir adım attık. Açtı. Geliyoruz. Duvar yaptı. Şöyle yaptı. Şöyle. Şöyle yakın çek. Şöyle karşıdan geç. Şu karşıya hemen çabuk. Bu şekilde. Sonra bir adım atıyoruz. Bakın bir adım attım. Geri geldi. Şöyle geç.
Tamam.
Karşıma geç, karşıma. Evet, geliyoruz. Tam sınırda duvar yapıyor. Bakın duvar yaptı. Tam sınırda. Ama bir adım atın şöyle. Bekleyin. Bir adım attım, bekliyorum. Tünelin içindeyim. Karşıki duvardan. Duvar yaptı. Bir adım attım, açtı ve geri geliyor.
Şöyle geç.
Bir saniye.
Şimdi tünelin üstünde yürürsek ne olur? Tünelin içindeyiz. Bakın çarpı yaparak devam ediyor. Tam karşıdan çekiyor. Uzak.
Devam et. Tamam.
Bakın çarpı yaparak devam ediyor. Bakın tünelin genişliğini nasıl buluyoruz? Bakın bizi tünelin içine atıyor. Bakın. Evet, çarpı yaparak tünel boyunca devam ediyor. Evet, bu tünel hareketi. Bakın gördünüz mü? Görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Bu kasanın derinliğini ölçeceğiz. Bakalım kaç metre derinlikte. Şimdi ölçeceğiz derinliği. Evet, derinliği alacağım şimdi arkadaşlar. Geliyorum. Evet, burada logarın kenarında duvar hareketi yaptı. Artık ayaklarımı oynatmıyorum. Ve şimdi küçük adımlarla geri gidiyorum. Küçük adımlarla. Tekrar duvar yapana kadar geri gidiyorum. Çünkü duvar yaptı ve burada tekrar duvar yaptı. İkisinin arasını ölçüyoruz. Derinlik çıkıyor arkadaşlar. Şimdi buradan buraya kadar, buradan buraya kadar iki altmış. Evet arkadaşlar, şimdi derinlik alırken aynı zamanda bakın duvar yaptı. Geldik. Çarpı yaptı. Bir adım daha attım. Duvar yaptı. Yani buranın gerçekten kasa mı oda mı olduğunu ya da sahte olup olmadığını anlayacağız. Duvar yapan yere geldim. Sonra çarpı yapan yerde durdum. Şimdi derinliği alacağım. Küçük adımlarla geri gidiyorum. Ne oldu? İlk iki adımda çarpı yaptı. Burada önemli olan küçük adımlarla geri gidin. Büyük adımlarla geri gitmeyin. Şimdi bir iki adımda çarpı yaptı. E, duvarın derinliğini aldık üç metre. Demek ki burada hava boşluğu var. Çubuk hava boşluğuna çarpı yapmış. Yani aşağıda bir şey yok. Evet, geldik, duvar yaptı. Bir adım attık. Çarpı yaptı. Şimdi çarpının derinliğini ölçeceğiz. Ayak kımıldamıyor. Küçük adımlarla bir, iki. Burada çarpı yaptı. İki adımda tekrar çarpı yaptı. Ya, evet, şimdi metal yani çarpı hareketini yapacağız. Evet, bunun kenarında duvar yaptı. Bir adım attık. Çarpı yaptı. Bir adım attık. Duvar yaptı. Güya burada bize kasa ve oda hareketi yaptı. Şimdi logarın ortasında çarpı yaptığı için hava boşluğuna çarpı yaptı.